Konuşmuyorsun. Selvi bura anayın babayın mezarı bak. Mezar, anayın babayın mezarının yanındayım. Şöyle yanaştayım görsün. Bak gördün mü Selvi?
Ya da sen sulama, sen kökünü.
Hatice bunu annene göster Hatice.
Yeter ya. Yeter dedem mezar şimdi. Ektim işte. on tane mi ektim?
Çok güzel dolmuş çiçekler. Yemyeşil.
Çok biliyorsan sen kendin gel.
Bak buradan. Annene babana selam söyle. El salla oradan. Ha bunlar da bizim bak.
Yok sadece buraya dökeceğim. Ektim ya. Elimi yıkayayım bir de şey buraları su bir saat verdim.
Ben şu an mezarlıktayım. Evet. Hatice bunu annene göster bak. Annen, dedenin yeri bura.